Sayın Başkan, son günlerde malum bu trafik kazası geçiren arkadaşlarımızla ilgili iki kampanya düzenledi. Biri Şavşat Offroad Kulübü, diğeri Şavşat Belediye Başkanlığı. Ama tabii bu yardım toplama kampanyası kampanya, kampanyasında kaymakamlıktan bir açıklama geldi. Onunla ilgili bu kampanya durdu mu, sizinki mi devam ediyor? Bu konuda bir açıklama yaparsanız.
E, şöyle söyleyeyim, e, e, burada Şavşat'ın e, sevilen esnaflarından e, Mutlu kardeşimiz e, geçtiğimiz süreç içerisinde e, çok üzücü bir trafik kazası geçirdi. İşte bir başka bir vatandaşımız bunun aracına çarpıyor. E, kardeşimiz Artvin Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Orada hayati tehlikesi olan bir yaralama ile karşı karşıya kaldı. Ben yine Şavşat Belediyesi ile alakalı Erzurum'daydım o günü. Telefon ettim, yakınlarıyla görüştüm, e, durumunu sordum. E, bana dediler ki Trabzon'a e, sevki konusunda e, sıkıntı var, sevk ettiremiyoruz. Bizzat Sayın Bakanımız Faruk Çelik Bey'i aradım. Trabzon'u aradı, İl Sağlık Müdürlüklerini aradı, e, gereken girişimlerde bulundu. Trabzon Farabi Hastanesi'nde yeri hazırlandı. E, Mutlu kardeşimiz Trabzon'a sevk edildi. Bunu ailesi biliyor. Başından beri ben işin içindeyim. Kendilerine de Şavşat'a döndüğüm gibi ilk fırsatta e, aileyi, Mutlu kardeşimizi hastanede ziyaret edeceğimi söyledim. İşte geçtiğimiz e, haftaydı e, yanılmıyorsam, e, Şavşat'ta bir pazar günüydü. Burada başka bir programda yoktu. Hususi kalktım, Trabzon'a gittim. <clears throat> Aileyi Farabi Hastanesi'nde ziyaret ettim. Şuradan ilan ediyorum şimdi. Bu ziyaret esnasında geçmiş olsun dedim, şifalarını diledim. İşte amca çocukları, damatlar, bacanaklar ve e, Mutlu'nun e, eşi hanımefendi kardeşimiz de orada. E, Mutlu'nun eşine dedim bak kardeşim, sen dedim şu an eşin burada hayati tehlikeli karşı karşıya. Şu an yoğun bakımda yatıyor. Diğer taraftan da iki tane çocuğum var. Gelecekle ilgili de aman Mutlu'ya bir şey olursa bir endişeye kapılabilirsin. Sen hiçbir endişeye kapılma. Sen eşine dua et, eşinin yanında ol. Ona her türlü yardım olucu olmaya çalış. Geleceğinle alak- alakalı da Şavşat halkı seninle beraberdir. Şavşat Belediyesi de seninle beraberdir. Aa şurada söylüyorum. Sen ne zaman uygun olursan, kendin ne zaman uygun olursan, belediye ne zaman gelirsen seni ertesi günü tabii ki yasal müsaadelerini aldıktan sonra Şavşat Belediyesi'nde işbaşı yaptıracağım dedim. Bunu ne için söyledim? Orada eşi yoğun bakımda yatarken kendi geleceğiyle ilgili bir endişeye kapılmasın diye. Çok memnun oldular. Hemen peşinden de bunların işte e, oradan çıkarıldığı zaman işte Bağkur'la alakalı birçok borçtan ödemeden bahsettiler. Dedim o zaman siz müsaade ediyorsanız ben e, belediye olarak bir yardım kampanyası başlatalım. Biz size ciddi manada katkıda bulunuruz dedim.
Onlar da çok memnun olacağını söylediler. Ben Şavşat'a geldim. <clears throat> Sayın Kaymakamımızla görüştüm. Sadece Şavşat'ta yardım toplanacaksa e, Şavşat Kaymakamlığı'nda. Türkiye çapındaki sosyal medyaya düştüğü an Türkiye çapında yardımdır. E, valilikten izin alınması lazım. Valilikte gereken görüşmeleri yaptık. Yazımızı yaz, yazdık valiliğe. Valilik dedi ki bu kampanyayla alakalı biz bankaya yazı yazacağız. Onay verdikten sonra hesap numarasını kendimiz açtıracağız dedi. Yani bu kampanyalarda böyleymiş. Biz üç tane kardeşimizi, belediye başkan yardımcımız Hafız Yılmaz, yine burada zabıta müdürümüz Ümit Coşkunoğlu ve yine bizim teknik kardeş, tekniker kardeşimiz e, Fatih Oral kardeşimizi ben yetkilendirdim, görevlendirdim, komite kuruldu. Bunlar adına e, bunların yetkisinde bankada e, valilik hesap numarası açtırdı. Hafız Bey belediye başkan yardımcısı olduğu için üçüne birden alıcı notu düşemez orada. İBAN'dan yatırırken orada bir alıcının olması lazım. Alıcı Hafız Yılmaz, Yılmaz olmak üzere Mutlu Aydın adına açılan hesap numarası bizim belediyemize tahsis edildi. Biz de bunun duyurusunu yaptık ve şu ana kadar e, kaç gün oldu? üç dört gün oluyor. Şu ana kadar üç yüz elli bin lira para toplandı. Para yatıran hemşerilerimize ben buradan e, teşekkür ediyorum. Bu para kampanya üç aylıktır. Biz ne zaman karar verirsek gidip başvurumuzu yaptığımız zaman orada e, dökümanı verecekler. Bütün döküman kim kaç kuruş yatırmış. Bu, bu, Art, Artvin Valiliğine, Kaymakamlığa ve belediyede de dosyasına konacak. Bir örneği de aileye verilecek para ailenin emrine transfer edilecek. Yani bir kuruşunun bile yanlış yerlere gitmesi mümkün değil. Devlet izniyle devlet denetiminde olan bir kampanyadır. Biz bunu yaparken <clears throat> yine iyi niyetinden asla şüphe duymadığımız, Şavşat'ta çok önemli faaliyetleri olan, hatta bizim belediyemizin de birçok çalışmasına katkıda bulunan Offroad kulübü veya başkası, ben onu tam bilmiyorum. Kardeşlerimiz kendileri Mutlu kardeşimizin eşinin hesap numarasına iyi niyetle para yatıralım diye bir yayın yapıyorlar. Oraya da paralar yatmış. Ben onlara da teşekkür ediyorum. O, o izin boyutu bizim değil, kaymakamlık devletin diğer kademelerinin görevidir. Biz belediye olarak biz bu kampanyayı açtık. Hedefimiz de bu aileye bir daire kazanmak, bu kazandırmak. Bunu da burada ilan ediyorum. Buyurun hep beraber sahip çıkalım. Bu aileye bir daire kazandıralım. Madem bu çocuk bu Şavşat'ta bu kadar seviliyor, şu an zor durumda, yoğun bakımda mücadele veriyor. Biz de bu şekliyle bunlara sahip çıkmış olalım. Mesele budur.
Teşekkürler başkanım.
Teşekkürler başkanım.